İnegöl Şems ve Mevlana Kültür Derneği İnegöl Kaymakamı Durmuş Genceri makamında ziyaret etti.
İnegöl Şems ve Mevlana Kültür Derneği Başkanı Fatih Doğan, Yönetim Kurulu üyeleri Ahmet Pamuk, İbrahim Pamuk, Ömer Dursun ve Nedim Algurdağ'ın katıldığı ziyaret samimi bir havada gerçekleştirdi.
Mevlana Hazretlerini bizim sevmemiz,
Amaçlarının Hazreti Mevlana'nın düşüncelerini insanlara ve gelecek nesillere doğru bir şekilde aktarmak olduğunu belirten Başkan Fatih Doğan, hedeflerin arasında Mevlevi Hane'yi kurmak olduğunu söyleyerek Kaymakam Durmuş Gençer'den yardım talebinde bulundu.
kendisi bir yol çizdi. Nasıl devlet büyüklerimizin hepsinin farklı farklı siyasetleri vardır. Hepsinin de hedefleri aynıdır. Milli birlik ve beraberliğin, bütünlüğün korunması ve bu devleti oluşturan insanların ortak şekilde, ortak menfaatler dairesinde menfaatlerin korunması noktasındaysa Allah ve Resulü ve bu yola kendisini adamış olan insanların da ortak hedefi insanları toplayıp Allah ve Resulü'nün çatısı altında toplamaktı. Biz de kendimizi bu yola adayarak bu kültürün yaşanması, yaşatılması ve diğer nesillere hiçbir orijinal yapısını bozmadan aktarılmak çok önemli. Onun için buradayız. Ve bu noktada derneğimizi yine faaliyetleri arasında bunu Mevlevi Hane'ye kadar götürmek var. Yani biz inşallah bütün dünyaya götüreceğiz, taşıyacağız bu sesimizi, haykıracağız. Bütün insanlık bunu duyacak. Biz bunu taşıyacağız inşallah. Her şeyimizi biz feda ederek bu yola çıktık. İnşallah sizden de desteklerinizi bekliyoruz.
Mevlana'nın insanları din, dil, ırk ayırmadan bir araya çağırdığını kaydeden Durmuş Gencer, Mevlana kültürünün temelini oluşturan birlik ve beraberlik olduğunu, bunu dünyanın kabul ettiğini belirterek Türk milleti olarak söz konusu değerleri korumamız ve değerlerini bilmemiz gerektiğini söyledi.
Konyalı demek çok zor artık. Haksızlık olur. Mevlana Türkiye'li, Mevlana Avrupalı, Mevlana Asyalı, Mevlana Afrikalı. Çünkü yanlış söylemiyorum herhalde UNESCO, Birleşmiş Milletler Dünya Mevlana Yılı olarak da programlarını almış olması onun uluslararası bir alim, filozof, tasavvuf bilginin ve insan sevgisi dolu, insan sevgisi ve Allah sevgisini bir potaya birleştirip insanların hizmetini sunan bir büyük olarak dünya kabullenmiştir. Onun için hepimizin aynı derecede hemşerisidir, büyüğüdür ve şeyinden İnsan sevgisinden, adaletten, düzgünlükten herkesin feyz alacağı bir fani olarak anmak gerekir. Hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum size çalışmalarınızda.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.